Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Faik Baysal imzalı Sancı Meydanı adlı bir kitabı konuşacağız. Bu kitap Sait Faik Hikaye Armağanı alan kitaplardan biriydi. Arka kapağındaki yazıyla başlayalım. İlk baskısını aldım bu arada. Sancı Meydanı'nı otları ile pis pis kokutan ısırganları ile ben severdim. Neden severdim bilmiyorum ben de. Bu Sancı Meydanı'nda beni çeken ne vardı böyle? Acı ismiydi belki de. Kim koymuştu bu ismi ona? Bilen yoktu. Neden Sancı Meydanı demişti acaba? Allah'ın otla ve ısırganla örtülü bu toprak parçasında başına bir şey mi gelmişti yoksa? Demiş ve gitmişti. Gitmişti ama bir meydan bırakmıştı ortada. Güzel be, insan ölmüyordu kolay kolay. Arka kapak böyle diyor. Kapağını çok beğendim. Bir siyahi